Filipinleri vuran Haiyan Tayfunu'nun bilançosu her geçen gün artmaya devam ediyor. Ülkeyi adeta yıkıp geçen tayfunda ölü sayısının 10 bini aştığı bilgisini paylaşalım. Ülkedeki son durumu öğrenmek üzere Samanyolu Haber ekibinden dış haberler şefi Adnan Topkapı bu kez canlı yayında bizimle beraber. Adnan Topkapı, neler gözlemliyorsunuz orada, neler yaşanıyor?
Evet Burcu Hanım, bu kez sizlere Türkiye'den 14.000 kilometre uzaktan Filipinlerin başkenti Manila'dan sesleniyoruz.
Son bilgiler nedir?
Neden Manila'dayız hemen onu belirtelim. Bildiğiniz gibi Filipinler yaklaşık olarak 3 günden beri Hayvan adlı bir tayfunun, Haiyan tayfununun etkisi altında. İşte bundan dolayı da ülkede adeta kırmızı alarm verilmiş durumda. Özellikle ülkenin güney bölgesindeki Leyte merkezinin yönetim altında bulunan bazı şehirlerde tamamen o şehirlerin yok olduğunu söyleyebiliriz. Ama şunu ifade etmekte fayda var. Türkiye'den 14.000 kilometre uzakta dedik. Buraya gelmek bile oldukça zorlu bir adeta mücadele gerektiriyor. Zira önce Türkiye'den buraya gelebilmek için Dubai'ye gelmek gerekiyor. Dubai'nin ardından da yaklaşık olarak 10 saatlik bir yolculuğun ardından, yani toplamda totalde yaklaşık olarak 15-16 saatlik bir yolculuğun ardından başkent Manila'ya geliyorsunuz. Başkent Manila'da hemen altını çizelim. Herhangi bir sorun yok. Burada bir kriz yönetimi oluşturulmuş durumda. Başkent Manila'da bir sorun yok ama kriz merkezi burada. Zira ülkenin güney bölgesinde çok ciddi derecede tayfunun vurduğu, zaman zaman tayfunun saatteki hızının 350 ile 375 kilometre kadar 350 ile 375 kilometre kadar hızının olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bundan dolayı 230 bin aşağı yukarı nüfusu olan bir şehrin tamamı neredeyse yok olmuş durumda. Peki bu şehirler nereleri? Hemen onlarla ilgili ufak birkaç nokta verelim. Depremde özellikle 6 bölgenin etkilendiği belirtiliyor. Ama Samatra ve aynı zamanda Tacloban adlı bir şehir var. Samatra Adası yakınlarında, Samra Adası yakınlarında bir adadan, buranın nüfusu da 730 bin nüfusu var buranın da. Buradan da hiç kimseden haber alınamıyor. Kayıp veya ölü sayısı ile ilgili hiçbir bilgi yok. Hemen bunun altını çizelim. Tacloban'a gelirsek eğer, Tacloban'da ise durum oldukça feci bir durumda olduğunu söyleyebiliriz Tacloban'ın. Zira şu an burada sizler de görüyorsunuz hava kararmış durumda. Kimse yok mu ekipleri ise arkamda çalışmayı sürdürüyor. Burada hava karardı çünkü Türkiye'den tam 6 saat öndeyiz. Yani burada saatler 21'i gösteriyor ve hava karardı. Ama şunu hemen ifade edelim, şunu belirtelim. Tacloban'a gitmeye çalıştık. Tacloban'a özellikle gidemeyeceğimizi belirttiler. Bunun için de yarının günün ilk ışıklarını beklememizi ifade etti buradaki Kimse Yok Mu yetkilileri. Zira askeri helikopterlerle devletle beraber ortaklaşa çalışıyor Kimse Yok Mu ekipleri burada. Şu an yanımda da Kimse Yok Mu'dan Türkiye'den buraya gelmiş ya Kimse Yok Mu ekibinin önemli isimlerinden biri var. İsmail Büyükay yanımızda, yayın konuğumuz. Filipin'de ve Tacloban'da ve Filipin'in tayfunun vurduğu bölgelerde neler yapacaklarını konuşacağız şimdi kendisiyle. İsmail Bey, yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok büyük bir aslında afet diyebiliriz. Tacloban'dan bahsedecek olursak sular yok, elektrikler yok, sokaklar ceset kokuyor deniyor. Şu gitmemize de izin vermediler. Yarın arkamızda kameraman arkadaşım Ufuk İlgar da çekiyor. Bu yardım malzemelerinin oraya gitmesi bekleniyor. Yaklaşık olarak helikopterle birkaç saat yolculuğun ardından oraya gidecek. Neler söyleyeceksiniz? Kimse Yok Mu? Buraya gelen ilk ekiplerden biri. Neler söyleyeceksiniz?
Şunu söyleyeyim, zaten bu tayfunun olacağı önceden belliydi. Halk da ona göre tedbirini almıştı. Fakat etkisinin bu kadar güçlü olacağı tahmin edilmemişti. Bundan dolayı şu anda tahminlerin üzerinde büyük bir etkiye sahip tayfunla karşı karşıyayız. Ve belki 4,5 milyon insan, bu bölgede yaşayan 4,5 milyon insan bundan doğrudan etkilenmiş ve bunların belki birkaç milyonu evlerini terk etmiş ve birçoğunun da evleri yok olmuş durumda. Tabii biz bu görüntülerin bize ulaşmasıyla beraber dedik bu bölgeye mutlaka bizim acil müdahalede bulunmamız gerekiyor. Ve Kimse Yok Mu bünyesinde kurulmuş olan ASYA ekibi, afetlere müdahale ekibi şu anda 10 kişilik ekibiyle bu bölgeye geldi. Ve 10 kişilik ekiple bu bölgedeki yardımların koordinasyonunu ve bölgeye ulaştıktan sonra da arama kurtarma faaliyetlerine bizzat katılacak. Şu anda ekibimiz evet şu
Şu an ne yapıyor ekip? Şu an çalışıyor. Yoldan geldiler, onu da belirtelim. Yoldan geldiler ama çalışıyorlar.
anda yoldan gelmiş ve çok yorgun olmalarına rağmen yarın sabah için hazırlık yapıyoruz. Buradan bu hazırlanan yaklaşık 6500 aileye ulaşılacak olan bu acil yardım paketleri şu anda arkadaşlar tarafından sabaha ulaşılacak şekilde hazırlanıyor ve bunlar bölgeye yarın sabahleyin kargo uçaklarıyla nakledilecek.
Ben şimdi İsmail Bey hemen burada araya gireceğim. Kısaca size şunu ifade edeceğim. Şimdi 6500 paket gıda acil yardım ihtiyaç malzemesi var. Özellikle Tacloban bölgesinde su sıkıntısının olduğunu biliyoruz. İnsanların aç olduğunu biliyoruz ama başka bir konu daha var. Bu çok fazla sayıda ceset çürümüş durumda ve okyanus sularının neredeyse şehrin 1 kilometre içerisine girdiği ifade ediliyor. Dolayısıyla bir ay buraya geldiniz, ilk tespitleriniz oldu elbette. Acil yardım malzemesi tespiti yaparken şimdi seyircilerimiz de buraya mutlaka Kimse Yok Mu vasıtasıyla bir yardımda bulunmak isteyeceklerdir. Ya da buraya Türkiye'den gelecek ekiplerin neler getirmeleri gerekir? Buradaki insanların nelere ihtiyaç olacak başka? Onu sizden dinleyelim.
Tabii gerçekten bölgede her taraf yerle bir olmuş durumda. Görüntüler dehşet verici.
Ve bundan dolayı başta çadır konaklamak için, ikincisi battaniye ve aynı derecede ehemmiyetli gıda paketleri ve buna paralel olarak da acil tıbbi malzeme desteği de bu bölgede ciddi manada ortaya çıkmış durumda. Özellikle Kimse Yok Mu Derneği üzerinden bağış yapacak insanların bu ihtiyaçları da göz önünde bulundurarak, bir de şunu da söyleyeyim, kıyafet de ciddi manada burada ihtiyaç. Çünkü insanların tamamen evleri, barkları yok olmuş durumda ve şu anda yüz binlerce insan sokakta yaşıyor. Bundan dolayı Kimse Yok Mu'ya destek verecek insanlar da bütün bunları göz önüne alıp desteklerini o şekilde vermesi güzel olacaktır.
İsmail Bey hemen şöyle belirtelim. İsmail Bey hemen şöyle belirtelim o zaman sizinle beraber izleyicilerimize. Burada Kimse Yok Mu Derneği Filipinler'deki Türk okullarıyla beraber büyük bir gayret sarf ediyorlar. Buraya gelmeden, Kimse Yok Mu Derneği gelmeden onlar ön hazırlıkları yaptılar. Onlar ön hazırlıkları tamamladılar. Onların ön hazırlıklarını tamamlamalarının ardından yalnızca ortaya şöyle bir durum çıktı. İlk etapta dediğimiz gibi Tacloban bölgesinde gıdaya ihtiyaç vardı. Bundan dolayı 6500 kişiye acil gıda gönderilecek. Zira sular kesik, elektrikler yok. Tacloban Havalimanı da adeta yerle bir olmuş durumda. Bundan dolayı da Tacloban Havalimanı'nın yerle bir olmasından dolayı da şehre hiçbir şekilde giriş çıkış sağlanmıyor. İşte bunun için önce buradan helikopterlerle Filipinler'deki devlet yetkilileriyle çalışıyor. Hem Türk okulları hem de Kimse Yok Mu Derneği. Öncelikle buradan oraya acil gıda malzemeleri gidecek. Şimdi ben kameraman arkadaşım Ufuk İlgar'dan rica edeceğim. O malzemelerin içerisinde neler var? O 6500 kişiye dağıtılacak malzemelerin içerisinde neler var? İşte onlar bu poşette. Biz İsmail Bey ile dilerseniz hemen şöyle kısaca bu poşeti açarak bir gösterelim. Özellikle içlerinde hemen şunu ifade edelim. Arkamızda taşınan bu poşetlerde, çuvalların içerisinde bu gıda malzemeleri var.
Şimdi şöyle, bu sadece vereceğimiz paketlerin bir kısmı. Normalde vereceğimiz paketler, tabii bu şöyle, vereceğimiz paketler ilk planda 5 kiloluk pirinç, 5 torba makarna, yağ ve sos olarak o bölgede halkın kullanabileceği, yiyebileceği kültürüne de uygun olarak ve su takviyesi yapılarak o bölgeye bu paketler ulaştırılacak.
Burada su var.
Yani şunu söyleyeyim, en azından bu yardımları alan halk 4-5 gün kendi ihtiyaçlarını giderebilmiş olacak bu acil olarak.
Arkasından da zaten sizin ekipleriniz, takviye ekipler de yolda geliyorlar.
Kesinlikle tabii bu şu anda yapılan ön yardımdır, acil yardımdır. Arkasından daha güçlü yardımlar inşallah bu bölge insanına ulaştırılacaktır. Kimse Yok Mu Derneği tarafından. Bizim ekibimiz, Asya ekibi gerçekten bu hususta özellikle dünya üzerinde meydana gelebilecek afetler hususunda oldukça tecrübeli ve eğitimlerini bu doğrultuda alıyor.
Şimdiye kadar Haiti'de, Pakistan'da, Endonezya'da ve en son Van depreminde de çok ciddi tecrübesi vardır. Biz de bu tecrübeleri hem dünya insanlık adına güzel hizmetlere çevirmek istiyoruz.
Buraya aktarmaya geldiniz tecrübelerinizi yani.
Evet, aynen o şekliyle.
Ben hemen şöyle birkaç detay daha aktarayım. Hemen şunu belirtelim. Özellikle dediğimiz gibi ülkenin güneyinde, Filipinlerin güneyinde tayfun çok ciddi bir etkisi oldu. Yaklaşık olarak Tacloban Adası 230 bin nüfusu var. Ama Tacloban Adası'nda şu an Kızılhaç'ın açıkladığı rakamlara göre, Red Cross'un açıkladığı rakamlara göre 10 bin kişinin öldüğü ifade ediliyor. Ancak bu rakamların daha da fazla artmasından endişe ediliyor. Çünkü okyanusa çok yakın, okyanus kıyısında bir bölge Tacloban bölgesi. Leyte eyaletinin merkezi yönetim bölgesi Tacloban bölgesi. İşte bu Tacloban'ın okyanus kıyısında bulunmasından dolayı da denizin, okyanus sularının şehrin tam 1 kilometre içerisine girmiş olduğu söyleniyor. Yani bu da aslında bir tsunami demek. Japonya'dan hatırlayacağımız o tsunami görüntülerine de orada rastlayabileceğimizi söylüyoruz. Tacloban bölgesiyle ilgili acil bir durum var. Zira sokaklar cesetlerle dolu olduğu söyleniyor ve Tacloban bölgesine ulaşımın da sadece askeri helikopterlerle ve devlet eliyle sağlandığı ifade ediliyor. Ama başka bir bölge daha var. Samra Adası yakınlarında bir ada. Hemen şunu da belirtelim, tam 7107 adadan oluşuyor Filipinler ve Samra Adası yakınlarında bir ada var ve bu adada da ismi açıklanmıyor bu adanın, 730 bin nüfusu olduğu söyleniyor bu adanın ve 730 bin nüfuslu Samra Adası'nın yakınlarındaki bu adadan henüz haber alınabilmiş durumda değil. Yani kayıplar bilinmiyor, ne kadar insan öldüğü bilinmiyor. Dolayısıyla adeta şu an itibariyle başkent Manila'da şu saat itibariyle bile hemen şunu ifade edebiliriz. Devlet çok koordineli bir şekilde çalışmaya çalışıyor Filipinler devleti. Zira kriz yönetimi kurulmuş durumda, kriz masası kurulmuş durumda ve kriz buradan yönetilmeye çalışılıyor. Türkiye'den gelen ilk ekip dedik, Kimse Yok Mu ekibi. Onlar 10 kişilik bir ekip halinde geldiler buraya. Kimse Yok Mu'nun Asya ekibi. Az önce yayınımızda da Kimse Yok Mu Asya Müdürü İsmail Büyükay Bey vardı. Burada yaptıklarını anlattılar. İlk hedef Tacloban bölgesine yaklaşık olarak 6500 kişiye az önce elimizde göstermiş olduğumuz o gıda yardım malzemelerini dağıtmak. O yardım malzemelerini dağıttıktan sonra da belki buraya doktorlar gelecek. Zira salgın hastalıkların nüksetmesi bekleniyor bölgede. Cesetlerden dolayı salgın hastalıkların nüksetmesi bekleniyor. Sadece onun da sınırlı değil elbette. Başka bir şey daha var. Buraya botların ve çadırların gelmesi gerekiyor. Yani kimse yok mu şu an bölgede ve bölgede Türk okullarıyla beraber çok büyük gayretlere imza atıyorlar. Onu belirtebiliriz. Filipinlere Türkiye'den bir yardım eli uzattılar. Biz de Samanyolu Haber ekibi olarak kameraman arkadaşım Ufuk İlgar'la beraber yaklaşık olarak 15-16 saatlik bir yolculuğun ardından, zorlu bir yolculuğun ardından Manila'ya indik. Sabahın ilk ışıklarından itibaren de, yani yaklaşık olarak 5 saat sonra tekrar yola çıkacağız ve yola çıkıp bu sefer krizin vurduğu bölgeyi Tacloban'a gitmeye çalışacağız. Ancak ulaşacak mıyız, ulaşamayacak mıyız bunu bilmiyoruz. Bunu zaman gösterecek diyelim Burcu Şentürk ve sözü şimdilik size bırakalım.
Teşekkürler. Adnan Topkapı aktardı sevgili seyirciler. Filipinler'de büyük bir afet yaşanıyor ve siz de Kimse Yok Mu Derneği vasıtasıyla yardımda bulunabilirsiniz. 5777'ye mesaj atın diyoruz. Filipinlere siz de destek olun. Bu afete ilişkin son gelişmeleri, bilgileri yine arkadaşlarımız bölgede bize aktarmaya ilerleyen bültenlerde de devam edecekler.